Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, 29 Aralık Pazartesi günü Bursa'da yapılacak olan 8 koşulu yarış programına ait idman pisti görüntüleri ekranlara geliyor. 1 numaralı Çerdiğin, Halit Gökçe ile 26 Aralık'ta idman yaptı. 643.4, 429 oldu. 2 numaralı Demir Kardeşler, 26 Aralık'ta Kazım Şengel idaresinde idman yaptı. 641, 427.4 oldu. 3 numaralı Şahsekin, Sinan Gülen Yüzler idaresinde 27 Aralık'ta idman yaptı. 800'ünü 55.8, 400'ünü 26 olarak tamamladı. 4 numaralı Afrika Aslanı, Salih Ayçiçek idaresinde 27 Aralık'ta kenter yaptı. 5 numaralı Biba Kazım Şengelli idman yaptı. 854.8, 426.6 oldu. 7 numaralı Yeni Sistem, Kocaeli'de Ali Arslan idaresinde 27 Aralık'ta idman yaptı. 801 çift 0, 428.6 oldu. 10 numaralı Aydın Efesi, Senayi Metin idaresinde çalıştı. 600'ünü 41.5, 400'ünü 27.3 yaptı. 11 numaralı Gündüz Reis. Gündüz Reis dışta, Starcan içteki safkan. 21 Aralık'ta Aytek Dülger idaresinde çalıştı. 1000'i 1.10.7, 428.7 oldu. 1 numaralı Bulutkar. Bulutkar dışta, Gündüz Reis içteki safkan. Baran Avşar idaresinde idman yaptı 26 Aralık'ta 637, 423.8 oldu. 3 numaralı Titanya. Titanya önde, The Anatolian gerideki safkan. Efe Akpınar idaresinde idman yaptı. 800'ünü 50.7, 400'ünü 24.5 yaptı.
4 numaralı Hammer Reach, Kocaeli'de Galip Kılıç idaresinde 27 Aralık'ta çalıştı. 600'ünü 37, 400'ünü 23,5 yaptı. 5 numaralı Işıl Semelina, Murat Tokçalar idaresinde çalıştı 26 Aralık tarihinde 600'ünü 36.7, 400'ünü 23.7 yaptı. 6 numaralı The Instigator, Hakan Berkay idaresinde 26 Aralık'ta idman yaptı. 851.7, 424.7 oldu. 7 numaralı Calamity Jane, Cihan Özşahin idaresinde idman yaptı 27 Aralık tarihinde 854.5, 426 oldu. 1 numaralı Bay Sargın, Uğur Özdemir idaresinde çalıştı. 851.7, 424.2 oldu. 2 numaralı Endowed, Kocaeli'de Davut Sav idaresinde 27 Aralık tarihinde çalıştı. 600'ünü 37.2, 400'ünü 24.1 yaptı. 3 numaralı Gent King, Gent King önde, Cabbaz gerideki safkan. Kazım Şengel idaresinde 27 Aralık tarihinde idman yaptı. 600'ünü 37.5, 400'ünü 24.6 olarak tamamladı. 4 numaralı King of Ali, Fatih Akbulut idaresinde 27 Aralık tarihinde çalıştı. 600'ünü 41.2, 400'ünü 27 yaptı. 5 numaralı Superberg, İzmir'de Rahmi Canpolat idaresinde 27 Aralık tarihinde idman yaptı. 851.7, 425.5 oldu. 6 numaralı Freedom Dancer, Kocaeli'de idman yaptı Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde 850.5, 425.2 oldu. 8 numaralı Paksuhan, Selçuk Başkan'la 26 Aralık tarihinde çalıştı. 850.2, 400'ünü 24.2 yaptı. 9 numaralı Rico Paşa, Kocaeli'de Efe Korkmaz idaresinde 27 Aralık tarihinde kenter yaptı. 10 numaralı Matahari, Tugay Alıcı idaresinde 26 Aralık tarihinde idman yaptı. 1000'i 1.04, 424.2 oldu.
11 numaralı Yıldız Meydanı. Hakim Yönden'le idman yaptı 27 Aralık tarihinde 853.5, 400'ünü 26 yaptı. 1 numaralı Art Director. Art Director dışta, Erik Darı içteki safkan. Sezer Çelik idaresinde 26 Aralık tarihinde idman yaptı. 800'ünü 52.3, 400'ünü 25.5 yaptı. 3 numaralı Lake Eagle. Okan Gökçe ile 26 Aralık tarihinde idman yaptı. 800'ünü 49.6, 400'ünü 24 olarak tamamladı. 4 numaralı Lord of Power. Lord of Power önde, Iron Lady gerideki safkan. Nurettin Şen idaresinde idman yaptı. 1000'i 1.04.4, 400'ü 25.5 oldu. 6 numaralı Yekebala. Yekebala dışta önde, Rising Pearl içteki safkan. Nurettin Şen idaresinde 21 Aralık tarihinde idman yaptı. 1000'i 1.03, 400'ü 24.3 oldu. 9 numaralı Anatolian King. Mert Bulut'la 27 Aralık tarihinde idman yaptı. 638.9, 400'ü 25.3 oldu. 10 numaralı Bahriyeli Çikok. Bahriyeli Çikok dışta, Local Leader içteki safkan. 27 Aralık'ta Hüseyin Turan'la çalıştı. 854.8, 426.6 oldu. 11 numaralı Erik Dalı. Art Director dışta önde, Erik Dalı içteki safkan. Hakan Berkkaya idaresinde 26 Aralık tarihinde idman yaptı. 1000'i 1.05.4, 400'ü 25.9 oldu. 12 numaralı Iron Lady. Iron Lady önde, Demre'nin kızı gerideki safkan. 26 Aralık tarihinde Efe Akpınar idaresinde idman yaptı. 852, 400'ünü 25.3 olarak tamamladı. 13 numaralı Şiru Şerbet. 27 Aralık tarihinde Halil Altın idaresinde çalıştı. 637.6, 400'ü 24.6 oldu. 1 numaralı 3 Matra. Kocaeli'de Adem Ceylan idaresinde idman yaptı. 640.2, 426.4 oldu. 3 numaralı Nezna Konka. Hüseyin Turan'la 28 Aralık tarihinde sprint yaptı. 425.8, 200'ü 12.8 oldu. 4 numaralı Capulet. İzmir'de Barış Topçu idaresinde idman yaptı. 853, 426 oldu.
6 numaralı Prenses Dalaka İç pistte İstanbul'da idman yaptı 25 Aralık tarihinde 849.3, 423.3 oldu. 7 numaralı Reyna Kocaeli'de kenter yaptı Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde. 8 numaralı True Angel Halil Altın'la 26 Aralık tarihinde çalıştı. 1000'i 1.03, 423 oldu. 10 numaralı Sıcak 27 Aralık tarihinde Mert Bulut idaresinde çalıştı. 637, 400'ünü 24.2 yaptı. 12 numaralı Nova Dora Erhan Akkaya idaresinde idman yaptı 27 Aralık tarihinde 852.2, 425 oldu. 13 numaralı Ayşe Anne Emirhan Tufan idaresinde idman yaptı. 1000'i 1.04.3, 424.5 oldu. 14 numaralı Judith Mehmet Yıldırım'la idman yaptığı 27 Aralık tarihinde 636.4, 423.4 oldu. 1 numaralı Fleximan İstanbul'da iç pistte Selçuk Akbulut idaresinde 27 Aralık tarihinde idman yaptı. 850, 424.2 oldu. 2 numaralı Born to Run Efe Akpınar'la 27 Aralık tarihinde çalıştı. 851, 423.4 yaptı. 4 numaralı King of the Sea Nurettin Şen idaresinde idman yaptı. 849, 423.8 oldu. 5 numaralı Selisan 26 Aralık tarihinde Fırat Artış İdaresi'nde idman yaptı. 637.5, 400'ünü 24.6 yaptı. 6 numaralı White Danger Furkan Him'le çalıştı 25 Aralık'ta 1000'i 1.02.9, 424.6 oldu.
7 numaralı Han Ömer 21 Aralık tarihinde Efe Akpınar idaresinde idman yaptı. 1200'ü 1.19.2, 1000'i 1.04.8, 400'ü 26.4 oldu. 8 numaralı Lejur Hasan Suya Bakan idaresinde 26 Aralık tarihinde çalıştı. 800'ünü 48.9, 400'ünü 23.4 yaptı. 1 numaralı Tulparım, Tulparım dıştaki safkan. 25 Aralık tarihinde İstanbul'da iç pistte idman yaptı. 856, 427.8 oldu. 2 numaralı Elifli Sezer Çelik'le 26 Aralık tarihinde çalıştı. 856, 428.4 oldu. 4 numaralı Çelik Hüma Ömer Altın'la 27 Aralık tarihinde idman yaptı. 800'ünü 57.8, 400'ünü 28.8 yaptı. 5 numaralı Gevre Hakan Demirbaş idaresinde idman yaptı. 800'ünü 57.9, 400'ünü 28 olarak tamamladı. 6 numaralı Prenses Mehlika Furkan Himle 26 Aralık tarihinde çalıştı. 642.9, 400'ü 28.2 oldu. 7 numaralı Starcan, Starcan içte, Gündüz Reis dıştaki safkan. 21 Aralık tarihinde Ömer Altın idaresinde idman yaptı. 1000'i 1.10.7, 400'ü 28.7 oldu. 8 numaralı Tora'da Süleyman Çapar'la idman yaptı. 642.9, 427.9 oldu. 9 numaralı Elhat, Elhat dışta, Yılmatay içteki safkan. Göktuğ Gülmez idaresinde 21 Aralık tarihinde idman yaptı. 856.3, 400'ü 27.4 oldu. 10 numaralı Kim Tutar Seni 27 Aralık'ta Çetin Ok idaresinde çalıştı. 857, 427.4 oldu.
11 numaralı Mavi Ladin, Sinan Gülen Yüzler idaresinde idman yaptı. 855.7, 400'ü 27.2 oldu. 12 numaralı Prenses Seda, Hüseyin Turan'la idman yaptı 27 Aralık'ta 858, 400'ü 27.7 oldu. 2 numaralı Emeğin Karşılığı, Mustafa Bahri Orman İdaresi'nde 26 Aralık tarihinde çalıştı. 852, 400'ünü 25.6 olarak tamamladı. 3 numaralı Exclusive Star, Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde 27 Aralık tarihinde Kocaeli'de idman yaptı. 800'ünü 49.6, 400'ünü 24.6 yaptı. 4 numaralı Local Leader, Local Leader içte, Bahriye Hitchcock dıştaki safkan. 27 Aralık'ta Hakim Yönden'le idman yaptı. 854.8, 426.6 oldu. 7 numaralı Proud of You, Sezer Çelik idaresinde idman yaptı. 635.6, 400'ünü 23.2 yaptı. 8 numaralı Rebel Moon, Yunus Emre Yüksel idaresinde idman yaptı. 27 Aralık tarihinde 639, 400'ünü 25.5 olarak tamamladı. 10 numaralı Aylema, Hasan Suya Bakanlı idman yaptı 26 Aralık'ta 1000'i 1.04, 400'ü 25.5 oldu. 11 numaralı Finally Ideal, Finally Ideal önde, Party Valerian gerideki safkan. Furkan İm idaresinde 26 Aralık tarihinde idman yaptı. 1000'i 1.04, 400'ü 25.8 oldu. 12 numaralı Leonetta, Eren Akdumanlı idman yaptı. 850.9, 400'ü 23.5 oldu. 13 numaralı Playasor, Civan Özşahin idaresinde idman yaptı. 640.3, 426.5 oldu.
14 numaralı Rising Pearl. Rising Pearl içte, Yeke Bala dıştaki safkan. Aytek Dülger idaresinde 21 Aralık tarihinde idman yaptı. 1000'i 1.03, 424.3 oldu. Değerli izleyenler, 29 Aralık Pazartesi günü Bursa Hipodromu'nda yapılacak olan 8 koşulu yarış programına ait idman pisti görüntüleri ekranlarınızdaydı. Bol şanslar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.